Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta 10.000 tane TNT patlatacağız. Daha önce biliyorsunuz ki şuraya koydum, 1000 tane TNT patlatmıştım. Bu keskinde tam 10.000 tane TNT patlatacağım. Videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Hazırsınız, başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi tam 10.000 tane TNT patlatacağız. Düz dünya seçtim çünkü normalde yapamazdım. Düz dünyada her şey boş olduğu için koyabilirim. Evet, şimdi yerleştiriyorum TNT'leri. Üzerine bekçi ve Iron Golem koyup öyle patlatacağım. Bakalım, bekçi biliyorsunuz çok zor böyle ölen bir yaratık Minecraft'taki. Evet, üzerine demir golem de koyacağım. Bakalım patlayacaklar mı? Yani ölecekler mi acaba? Evet, tam 10.000 tane TNT patlatacağım. Birazdan hızlı çekimini de göstereceğim. Bakalım neler olacak. Evet, şu an TNT'leri yerleştiriyorum. Bu arada size abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle bir güzel yerleştirelim. Gerçekten tam 10.000 tane TNT. Ne olacağını hiç bilmiyorum gerçekten. Evet. Daha öncesinde de 1000 tane TNT patlattığım bir video var. Onu da izlerseniz sevinirim. Onu da şuralara koydum. Zaten bir önceki videomdu galiba. Oradan izlersiniz. Evet. En iyisi hızlı çekimde yerleştireyim ben. Evet arkadaşlar, siz şu an 70 kat hızda izliyorsunuz ama ben şu an gerçekten tam 25 dakikalık bir video çektim. Bunları hazırlarken gerçekten çok uğraştım, çok yoruldum. Gerçekten bunları teker teker yerleştirmek beni çok strese de soktu. Bir an hiç bitmeyecek zannettim. Ama gördüğünüz gibi şu an yerleştiriyorum ve şu an 70x hızda izliyorsunuz. Ve sonunda bitti artık. Hazırsanız artık başlayalım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz şöyle tam 10.000 tane TNT yerleştirirken çok yoruldum. Gerçekten oyun kasmaya başladı daha patlatmadan. Arkadaşlar bakın, arka taraflar böyle bulanıklaşmış, sislenmiş. O kadar ki çok fazla TNT var burada. 10.000 tane TNT var. Şimdi golem ve bekçiyi yerleştirip patlatma vakti geldi. Biraz böyle golem yerleştirelim. Evet, görüyorsunuz şöyle. Biraz da şuraya bekçi yerleştirelim.
Evet, patlatıyorum. O arkadaşlar, şu yere de bir bakın. Arkadaşlar şu an oyun fena kasıyor. Oyuna çok dokunmak istemiyorum. Başka tarafa dönersem yani orayı gösteremeyebilirim. Çok kasıyor şu an oyun. Şuna da bir bakın arkadaşlar. Gerçekten tam 10.000 tane TNT var burada. Oyun şu an fena kasıyor. Evet, az önceki hızlı çekim tam 25 dakika sürdü. Şu TNT'leri yerleştirirken tam 25 dakika. Ama siz muhtemelen 70x'te falan izliyorsunuz. Az önce izlemiştiniz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz işte bu son hali. Gerçekten bayağı bir büyük bir patlama oldu. Şuna da bir bakın. Bekçiler hala yaşıyor. Iron Golemler öldü. Böyle bir devasa bir patlama oldu. Şurada TNT'ler bakın görüyorsunuz hala orada duruyor, onlar patlamamış. Bu şekilde bir patlama gerçekleşti. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gerçekten yarım saatlik bir kayıt oldu. O kadar uzun sürdü ki muhtemelen siz bu videoyu 5 dakika falan, hatta daha da kısa bir süre görüyorsunuz. Ama gerçekten çok uzun sürdü. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.